Herkese selam sevgili takipçilerim. Bugünkü videomuzun konu JS Akizuki. Bu gemi büyük ihtimal TF ekibinin yan sanayisi olarak çıktı. Hani çünkü füze spotları olsun, torpido top olsun, hava savunma neredeyse aynılar. Füzede hani bu sefer spam oynayayım dedim. Neden diye sormayın, ben de bilmiyorum. 4 adet Type 17 SSM var. Zaten bir de denizaltı avcımız olan M-270A2 MLRS sistemimiz de var. Torpido bir farklılık olsun, Tip 12 takayım dedim. Bir de ben de böyle bir helikopter varmış, farkında yok. Mi-8 TV HİP varmış. Garpun zaten standart her gemide olması gereken. Bir de baktım Erlik diye bir top var, bunu takayım dedim. Neden olmasın? Böyle bir şey taktım. Neyse bakalım bakalım bize neler kazandıracak. Bir de şunu fark ettim, nedense spam oynadığım videolar daha fazla izleniyor. Demek ki YouTube'daki izleyen kitlenin büyük bir çoğunluğu spam seviyor. Ben ne kadar sevmesem de. Hemen selamımızı verdik. Greetings. Map açılacak inşallah bugün. Bizde bir de ACV varmış. Allah kahretsin. Hiçbir işe yaradığı yok. Gemi biraz hantal geldi bana ya. Oo öyle iki gemi. Bir saptırıcı atarsa kendisi bilir. Atmadı. Ha şimdi attı. Saptırıcı atmayacağım çünkü biliyorum diğer ikisinde de iyi bir spam sistemi var. Şimdi atılabilir. Yani 0.71 ile de ilgili bir video gelir mi? Gelebilir fakat ben zaten yayınlarda çok fazla 0.71 kullanıyorum. O yüzden gerek duymuyorum. Ya kıyamet kopuyor şu an. O nasıl bir spam öyle? Adam öldü bak, gördün mü? Yüksek hasar var tabii bizde. Akaza. Akizuki nedense bu oyunda hani en az tercih edilen gemilerin başına geliyor. Sebebini ben tam anlamış değilim ya. Hani spamı fena değil. Yani TF 2000 kadar etkili değil. Mantıklı lan aslında, kimse neden tavsiye etmedi, mantıklı gelmeye başladı şu an. Ama Type 17 SSM iyi vuruyor ha. Atmaca'dan sonra en iyi spam füzesi olabilir. Herkesin uçurabileceği. Top da fena değil ha. Allah helal olsun, 35 bir koyuyor. Yakın mesafeden iyi vuruyor. Karşı uçakçı... Evet, uçakçılar neden AFK? Valla bak bizdeki de oradaki de uçakçı harbi AFK. Niye? Allah Allah.
Ama hasar olarak Enver bizi tokatlamış. Enver olmayaydı iyi hasar kitlemiştim. Derken zafer. Maç başı 1 milyon Akizuki ile iyi, fena değil aslında ya. Valla. Hani şu ekipmanlar direkt şu zaten deniz altına vurduğu için bu da bir tık güvence veriyor insana. Neyse diğer videoya geçelim. Bir sonraki şans haritamız eski fabrika. Buradan videoda katkıda bulunduğu için Enver'e teşekkür ederiz. Ona sevgilerimizi ve selamlarımızı iletiyoruz. Adam X51 atıyor. Oha! Bak bu adam en azından geminin hakkını veriyor. Bak 4x51'e takıyor. Kral ya. Evet, map açılacak inşallah bugün. Uçakçı var. Ne bileyim 07X var. Drone var. Heh. Bir tık daha erken açaydınız o adam garanti inmişti. Lan spam da hiç sevmiyorum da. Adam video geri spam kullanıyor. Olmadı neyse. Öldü zaten o. Kime gitti? Helal olsun. Yani şu şekil bir kapak fotoğrafımızı da alalım. Veya şu şekil fark etmez. Maç başı adam düştü. Açıkta bekliyor. Çok büyük bir hata. Ah lan neyse. İyi vuracak ona bu. Ne kadar öldü? 109. Hiç fena değil. İyi vurdu hatta. Adam öldü zaten, o garanti. Yakın mesafeden oynayacağım. Fakat 0.71 işleri bozuyor. İyi bir bomba atar varsa beni gidecek, o garanti. Oo, adam bir de RD09 kullanıyor. Demek ki adamda paralar gırla. Neyse ki Enver hemen yardım etmişti. Tamamdır. Bu maç da garanti zaten. Yok kıyamet gibi vallahi. Ciddi misin yani? Cidden ne takmış dur merak ettim. RPG takmış. Sığır herif ya. Kardeşim benim be. Bir duvar arkası gelir mi? Gelmedi. Sağlık olsun. Hadi oğlum bir ikinci X. Oha vurdu sanki. Ama canı gitmedi. HSS yakalamıştır. Sağlık olsun. Derken evet.
Bu video da kısa oldu ya da olmasın, bir video daha çekelim Akizuki ile ilgili. Bir sonraki şans haritamız bilinmeyen kayalıklar. Karşıdan muz varmış fakat o bot. Ben bu sefer bir tık şerefsizlik yapacağım. En arkaya gideceğim, full spam oynayacağım. Zaten spam oynuyorum da bu zaten başlı başına başka bir şerefsizlik. Bakalım bakalım. Map diyor da şu elemanın gelmişini... Tövbe estağfurullah. Ya niye botsunuz? Ay bir de Zumwalt'a gitmiş As 4G takmış. Ulan utan kendinden, utan köpeğin evladı, utan. Şöyle güzelim gemiye X51 dışında başka ne takılır ya? As 4G takmış bir de. Utan kendinden, haysiyetinden utan. Şerefsiz çocuk seni. Böyle ölürsün işte. Kötü oldu. Ben yoksa bizdeki uçakçı mı bot lan? Karşıdaki uçakçı bir tık daha iyi gibi geldi. O ne öyle? Açıkta bir eleman var. Fakat kim? Ya 0.71 tamam. Saptırıcı at. Ha. Şimdi sen nane yemedin mi? Ya tabi o da saptırıcı atacak doğal olarak. Şu muzu gebertelim bakalım. En azından beleş hasar kasalım. Tabii ki Enver yine herkesi tokatlamış, helal olsun. Ne oluyor oğlum? Kimse şuna bakmadı mı ya şu elemana? Ve ölmüyor Allah'ım. Şu işte ya. Bir de F7 kullanıyor, helal lan. Ulan şaşırtıyor. O karşıdaki uçakçı biz... Bot değil mi oğlum bu karşıdaki uçakçı? Değilmiş. Yanlış şey yapmışım. Yanlış bakmışım. Ama olsun bak hani bizim uçakçıdan daha iyi çıkardı garanti. SS'de biraz sıkıntılı ya valla. İki tane R161 falan çok kurtarmıyor artık. Takılı mı kaldı? Evet, adam düştü. Harika.
Evet, havada kalan bir F-22. Büyük ihtimal evet adam düştü. Yoksa böyle çıkmazdı. Evet, fenasal bir spamı var bu arkadaşın ya. Evet, tek seferde sadece spamlaşıyor. Allah iyi vuruyor. Neyse ki <clears throat> biz kazandık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Akizuki ile ilgili aklınıza fikir veya soru varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun gibi videoların daha fazla gelmesini isterseniz kanalıma abone olun, yeterlidir benim için. Bir de yorumlarda hangi gemi, hangi ekipman, nasıl video olsun, bununla ilgili fikirleriniz varsa söyleyin. Elimden geldiği kadarıyla ben bu videoyu çekmeye çalışırım. Ve ekipman da varsa tabii. Çünkü o kadar da zengin değilim maalesef. Neyse, başka videolarda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.